Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet videolarına tepki vereceğiz. Yani izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şu an izliyoruz. Burada T V var da bu T V'nin ilk geldiği bölüm. Eğer Skibidi asansör videolarına devam etmemi istiyorsanız bu, bu e, yorumlara yazın. Bu arada bundan sonra her gün video çekebilirim. Evet, izlemeye devam ediyoruz. Durun, bekleyin. Bakın arkadaşlar. Şimdi teori videosu da olacak önce. Bu bakın arkadaşlar. Buradan tuvaletler geliyor arkadaşlar, fark ettiyseniz.
Bakın burada testere sistemini yok. Pardon. Ee, arkadaşlar bakın şurada iki tane kırmızı göz gibi bir şey var. Demek ki burada bize anlatıyor ki arkadaşlar, yeni bir tuvalet gelecek. Bilim adamı tuvalet değil ama bu çok güçlü bir şey. Veya yeni bir titan gelecek. Belki de Titan T V Man'in ee, geliştirilecek haline buradan bir spoiler vermiştir. DaFuqBoom bilmiyorum yani. Ses gitti. Neyse hallettik. Arada böyle sesler gidiyor. Bu arada arkadaşlar bana büyük ihtimalle inanmayacaksınız tabii ki ama ben T V Man çıkmadan önce televizyon adamı buldum. Yani şey, evet, gibi daha asansör söylemişim. Büyük ihtimalle inanmayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. kırk altıncı bölümden e, altmış altmış dördüncü bölüme kadar altmış beş çıkacak bu arada, altmış beşte çekerim. altmış beşinci bölüme kadar altmış beşinci bölüme kadar paylaşmamı istiyorsanız e, kanalıma abone olup video, videolarımı da like atmayı unutmayın. Şu an aboneyi bayağı artıyoruz. Sizler için teşekkür ederim. Hedefimiz dört yüz altmış olma. Şu anlık hedef altmış ama dört yüz yazıyor hedef kısmında. Lütfen bir takip edin, bir de bir like atın, bir de şuradan takip edin. Zaten tık tık iki şey yani, çok kolay ve çok basit. Eğer bunlar dediğim şeyler yapılırsa ee, her gün video atabilirim yani. Öyle bir düzenek olabilir. Ve bu videomuzda bu kadardı. Bay bay.